Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, O S M videosu çekiyoruz. O S M'ye başlıyoruz. Ee, başlıktan da gördüğünüz gibi. Hadi videoya geçelim. Ee, tamam. Ee, Ferrari park ediyorum. Bu yazılar ben çok gülüyorum. Bunu boş ver geç. Tamam. Hmm, hadi. Burada şimdi bir tane lig seçeceğiz ve kendimize bir tane takım seçeceğiz. Ee, hadi seçelim. Önce İngiltere'ye bir bakalım. Nasıl? Arsenal var. Tottenham var. Everton var. Ha, ben bunları seçmek istemiyorum İngiltere ligini. Ee, azıcık daha hızlı olsaydı güzel olurdu. Ben bunları da seçmek istemiyorum. Hmm. Türkiye'de bakacağız birazdan. İtalya'ya bakalım. Sonra Türkiye. Atalanta var. Türkiye'ye bakalım. Dört büyüklerden değilse İngiltere'de seçeceğim. Beşiktaş var. İstanbul Başakşehir. Ee, ya ben Beşiktaş'ı seçmek istemiyorum. Ben e, İngiltere'de seçmek istiyorum. Ben Chelsea'yi seçiyorum. Ya da bir dakika. Ee, ben Manchester United seçiyorum. Son kararım. Menajer adına gidelim. Yusuf İpek yazalım. Yusuf İpek. Yusuf e, İpek. E, tamam dedik. Kontrat imzala dedik. E, aslında bin dokuz yüz ya böyle kalsın, boş ver. İmzala dedik. Ee, şimdi biz takımımız Chelsea oldu. Tamamdır. Azıcık daha hızlı olsa keşke. Hadi bakayım. Hadi. Ha tamam. Şu duyurucuları falan boş verelim. Ee, şimdi burası evin diyor. Tamam. İlk videomuz, ilk şeyimiz yarın. Ee, ee, şimdi ben elli tane şey talep etti. Ee, şimdi ben görevleri e, yapacağım. Kadroma bakalım. Kadrom böyle işte kadro. Bu reklamlardan nefret ediyorum ya. Tamam, bu kadromuz. Kendisi de söylüyor zaten. Şimdi dizilişimi seçeceğiz. Ee, böyle olsun. Forvet'te ben en güçlüsünü şunu koyacağım. Ee, şurada Fernandes olsun. Şurada Pogba olsun. Şurada Matic. Sonra burada böyle Bir çoğunu tanımıyorum ama yine de Manchester United'ı seviyorum. Bunu e, bildirmek istedim sadece. Şunu koyalım. Defansa şunu. E, defans iki tane daha kaldı. Tamam. Defans da bitti. Kalecimiz de D G olsun. Ben D G'yi normalde çok severim. Dream League Soccer'da da e, hep oynuyordum. iki bin on dokuzunda da hep alıyordum onu. Neyse. Sonra zaten gel geliyor. O S M duyuru. Ben onlara bakmıyorum. Boş antrenman. Antrenman yapmak e, lazım. Martinal şunları koyalım işte. Böyle güçsüzleri müçsüzleri falan koyalım. E, çünkü güçlüler güçsüzler e, güçleri çoğalsın diye. Öyle. E, tamam şimdi de e, taktikler bekleniyor diyor. Taktikleri yapacağız. E, hadi e, taktikler böyle dursun. Yani ya geriye dön. Forvet niye geriye diyor kardeşim? Defans, forveti destekle. Bekler ileri diyelim. Alan markajı, adam markajı, offside, hayır diyelim. E, ben offside'ı istemiyorum. Tüm saha baskı, herkes hata, tek pas futbol. Tamamdır böyle. Ee, sonra uzmanlar, kaptanımız kim olsun? Pogba olsun. Pogba'yı ben çok severim. Penaltıları da şu forvete koyduğumuz adam olsun. Ee, şey serbest vuruşları o forvete koyduğumuz adam. Şeyleri de Pogba koysun. Pogba yapsın. Şimdi de sponsorlar. Tamam. Ee, böyle sponsorları seçiyoruz. Sponsorlar ben aslında çok anlamsız bir şey olarak görüyorum. Tam bilmiyorum sponsorun ne olduğunu. Şimdi stadyum genişletme yapacağız. Bunu yapacağım. Ee, tamamdır. Başka bir şey kalmadı. İlk videomuz yarın. Yarın bir tane video çekebilirim ya da ondan ömür gün sonra. Ee, sizleri çok seviyorum. Sizleri öpüyorum. Ee, e, videoyu beğenmeyi ve kanalıma like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.